Merhabalar, ben psikolog Buse Or. Bugün sizlere Moxo Dikkat Testi hakkında biraz bilgi vermek istiyorum. Dikkat, zamanlama, dürtüsellik ve hiperaktivite. Çocuk, ergen ve yetişkinlerde bu alanları objektif ve bilimsel bir şekilde değerlendirebilmek her zaman kolay olmayabiliyor. İşte tam bu noktada Moxo Dikkat Testi devreye giriyor ve klinik değerlendirmeye güçlü bir destek sunuyor. Moxo Dikkat Testi bilgisayar destekli olarak online gerçekleştirilen bir testtir. Bu test kişilerde dikkat, zamanlama, dürtüsellik ve hiperaktivite performanslarını ayrıntılı ve objektif bir şekilde değerlendirmeyi amaçlar. Testte kullanılan görsel ve işitsel çeldiriciler sayesinde kişilerin gerçek hayata daha yakın koşullarda dikkat performanslarını nasıl sürdürebildikleri ya da koruyabildikleri değerlendirilir. Özellikle dikkat eksikliği şüphesi olan, akademik ya da mesleki hayatında zorluklar çeken, derslere ve işe odaklanmakta güçlük yaşayan kişilerin değerlendirilmesinde önemli bir katkı sağlar. Moxo Dikkat Testi, klinik gözlem ve görüşme ile birlikte psikolog değerlendirmesi kapsamında yüz yüze ve uzaktan uygulanabilmektedir. Sonuçlar tek başlarına etiketleme amacıyla değil, yol gösterici bir araç olarak kullanılır. Unutulmamalıdır ki doğru bir değerlendirme, doğru desteğin ilk adımıdır. Herkese sağlıklı günler dileriz.